Herkese merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. İlişkilerimiz çok zorlu bir dönemde. Özellikle parayla açıyorum. Hepiniz bereketlenin. Totem gibi olsun bu. Evet. Bu zorlu dönemlerden geçiyoruz diyorum ama inanın herkes, ben de dahil olmak üzere gerçekten çok zor şeyler yaşıyoruz. Dikkat edelim. Özellikle bu dönemde ufak tefek kazalarımız da söz konusu. Kahvemi de aldım buraya. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin aklı bende mi veya kimde? Sizden gelen istek üzerine bunu yapıyorum. Benim çok tatlı bir takipçim var. Beni yönlendiriyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderiyorum sana. Yazarak değil de konuşarak yapmayı tercih ettim. Şimdi deste seçeceğiz. Evet, karıştırdım. İkiye bölüyoruz. Destemizi lütfen seçelim ve bu desteler size çok güzel sevgiler getirsin. Özellikle sevgi dönemi yarın, bunu biliyorsunuz. Destelerimizi seçtik mi bakalım hangisine içimiz ısındı sevgili dostlar. Bu arada kahveyi de özellikle e, getirdim. Ara ara içeceğim de. E, yakın zaman içerisinde kahve falındaki şans rakamlarının size ne anlatmak istediğini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Buna yönelik de videomu çekeceğim. Ama abonelerim bin olmak üzere, çok teşekkür ediyorum beni destekleyip abone olduğunuz için. Abonelerim bin olduktan sonra size şans rakamını da vereceğim sevgili dostlar. O zaman hayatınızdaki işaretleri, evrenin ne anlatmak isteyeceğini ve başınıza ne geleceğini e, gayet iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi destek kağıtlarım da burada. Hemen alayım. Açımız iyi görüyoruz. Birinci desteği seçen sevgili dostlar. Hazır mıyız? Biraz da ben farklı bakıyorum. Şimdi hepimiz aynı bakarsak olmaz. Herkesin özelliği ayrı. Herkesin diğer insanlarla uyumlanması çok farklı. Evet, şöyle şansımı da buraya koydum. Tamam, başlıyoruz. Aklımdaki kişinin aklı kimdeymiş bakıyoruz. Evet. Kağıtları görüyoruz. Şimdi birinci desteği e, seçenin e, bir ayrılık durumu gibi durumları söz konusu olmuş.
Her şey çok güzel aslında, ona yönelik duygularınız o kadar güzel ki ona endekslemişsiniz kendinizi ve e, onunla beraber bir yuva kurmak, güzel planlar yapmak, bunun için adımlar atmanız çok önemli. Fakat yeni değişimlere geçmeniz gerekiyor. Bu da sizin için önemli. Bu değişimler biraz maddiyatla ilgili. Maddiyat nedir sevgili dostlar? Çok para geçsin, hepinizin eline geçsin çok para. Benim de geçsin, sizin de geçsin dilerim ki. Eğer parayla ilgili sıkıntılarımız varsa ki şu dönemde çok fazla insanda parayla ilgili sıkıntı var zaten. Çok üzülüyorum. Haberlerde de izliyorum. Ben de yaşıyorum. Ee, iş, mesela örnek veriyorum, öğretmendir, tayini çıkmıştır, askerdir, polistir, farklı bir şehre gidecektir ama siz evli değilsinizdir. E bu geçici bir ayrılık sizi ruhsal olarak öldürüyor. Ne olacak? Bitecek mi? Yeni başlangıçlara nasıl başlayacağız? E siz de gideceksiniz yeri geldiğinde. Onun için sakinliğinizi korumakta fayda var. Gerçekten onunla yeni bir başlangıç yapıp bu güzel duyguları devam ettireceksiniz. Bu kağıt biraz kırıyor bu durumu. Bu ruhsal dengesizlik. Ama aklınızdaki kişinin aklı şu an işte. Belki yarını beklemeliyiz. Yarın çok daha güzel olacak. Güzel sevgi konuşmaları olacak. Bundan dolayıdır ki sakinliğimizi koruyalım. Bana göre birinci deste gerçekten çok iyi. Çünkü beraber kurmuş olduğunuz planlarınızın içerisinde veya konuşulan planların içerisinde çok az bir zaman kalmış ki hedeflere ulaşılsın. Bu her ikinizi de ilgilen, ilgilendiriyor ve çok güzel destek oluyorsunuz. Ama ani kopuşlarınız da oluyor. Bakın bu çok önemli. Ani kopuşlar, ani kararlar, ani kızgınlıklar sizin hayatınızı yoğun boyutta değiştiriyor. Bunu yapmak istemezsiniz. Biraz kendimizi törpüleyelim lütfen. Aklımdaki kişinin şu an aklı maddiyatta, maalesef sizde değil. Ama e, öncelikle bu aklımdaki kişinin de kendisiyle barışık olması gerekiyor. Bu barışık olmasının, e, barışık olmamasının nedeni ise kendisini yeterli hissetmemesi size karşı ve isteklerinize karşı. Çünkü bir aile kurulduğunda ne kadar yeterli olabilecek, ince hesaplar yapan bir insan. Aslında çok iyi bir insan. Asla kötülemiyorum.
Ama bazen çakışmalarınız oluyor. Birbirinizi anlayamadığınız dönemlerde söz konusu oluyor. Bundan dolayıdır ki eğer karşımızdaki kişiye uyacaksak lütfen kendi köklerimizden, kendi prensiplerimizden birazcık ödün vermemiz gerekiyor. Yeniliklere kapımızı açmamız gerekiyor ve karşı tarafı da lütfen rahatlatalım. Olur mu sevgili dostlar? Karşı tarafı hemen direkt kötülemiyoruz. Aklı işte veya parada diye veya halletmesi gereken sorunlarında diye. Bakalım. Evet, iç dünyanda fırtınalar kopuyor, kızgınlığım var, ufak tefek rahatsızlıkların söz konusu ama sakin olalım. Yarın yeniden başlayacağız. Hemen her şeye yorum yapıp da aa evet her şey çok güzel giderken bitti, olmaz, beni düşünmesi lazım. Ama hayır, bir insan hayatına o kadar çok şeye sıkıştırıyor ki sevgili dostlar, hepimiz için geçerli. Hayatımızda o kadar çok şey var ki neye zaman ayıracağız? Sevdiklerimize, çocuklarımıza bile çoğu kez zaman ayıramıyoruz. Bundan dolayı ki hoşgörülü olmakta fayda var. İkinci destemize geçelim. Bakalım aklındaki kişinin aklı kimdeymiş? Evet. Haber bekliyorsunuz ki çok güzel bir haber alacaksınız. Mailleşeceksiniz. Önünüze çok güzel imkanlar çıkacak. Çok çocuksu, hoş bir ilişki bu. Ee, geçmişte de bırakmak istemiyorsunuz. Geçmişte yaşamış olduğunuz şeyleri gelecekte de yaşamak istiyorsunuz. Ama ara ara sıkıntılarınız e, söz konusu, kendinizi dinlenmeye çekmeniz gerekiyor. Siz de her söylediği kelimesinin altında bir şeyler arıyorsunuz. Bunu yapmayın lütfen. Bu sefer kendi kafanızı kendiniz karıştırıyorsunuz. Zaten öyle bir dönemden geçiyoruz. E, bu dönemde siz kendi kafanızı karıştırırsanız bu hareketlerinize yansımaz mı? Tabii ki yansır. Oradan buradan haberler alıyorsunuz. İşte takipleşmeler var, ortak arkadaşlarınız var. İnternette neler yapıyor, ne yapıyor diye takip ediyorsunuz kendisini. Ama lütfen sakin olmanız gerekiyor. Aklımdaki kişinin aklı şu an sizde olarak gözükmüş ama eğer karşımızdakini, aklımdaki kişiyi yorarsak bunda biraz problem var demektir. Ara ara haberleşme sisteminde sıkıntı var. Yani sürekli görüşmeyebilirsiniz. Bunda çok normal, ulaşamayabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki insan hem hayatı çok seviyor, hem insanları çok seviyor, hem size karşı çocuksu duyguları var. Düşünsenize, çocukları takip edin mesela. Anlık ne kadar çok değişimleri var.
Gider gelir, farklı düşünür, farklı konuşur, mantık devre dışıdır. Yani bu sistemde düşündüğünüz zaman karşınızdakinin hareketlerine de kızmayacaksınız. Bazı şeyleri geçmişteki e, güzellikleri, o flört dönemlerini arıyor olabilirsiniz. Bunu tekrardan yaratmak sizin elinizde olacaktır, değil mi sevgili dostlar? Birazcık sabredelim, sabırlı olalım ve inançlı olalım. Evet, bana bunları yapmıştı geçmişte. Gelecekte bunu yapamaz. Benim tanıdığım insan bu değil. Bana şu şu sözleri vermişti, ben ona inanmıştım. İnancım yıkıldı tarzında düşünmeyelim. Sakin olalım. E, çünkü hayatta e, karşı aklımdaki kişiye de hayat farklı olanaklar veriyor, farklı imkanlar veriyor. Bundan dolayıdır ki birçok konuda sabit kalamıyor. Belki iş değiştirmesi gerekiyor, belki şehir değiştirmesi gerekiyor. Bundan dolayıdır ki kendinizi üzmeyin. Her şeyden önce geçmişi aramak yerine şöyle düşünmekte fayda var. Ben bu kişiyle gerçek aşkı yaşadım. Bu da güzel değil mi? Bunu düşünmek de çok güzel. Çok değişik çıktı. Ee, harika bir flört dönemi yaşamışsınız. Kendinizi bazı konularda suçluyorsunuz. Neden ben bunları yaşadım? Neden karşımdaki, aklımdaki kişiye bu kadar değer verdim, bu kadar zaman harcadım diye. Ama siz e, masumsunuz. Bu aklımdaki kişiyle yaşadığınız olumsuzluklar sizi daha çok olgunlaştıracak. Ama çok enteresandır ki aklımdaki kişinin aklı sizde. Sizin de sadece sabırlı olmanız gerekiyor, sakin olmanız gerekiyor ve çevrenizdeki güzellikleri fark etmeniz gerekiyor. Belki sevdiklerinize zaman ayırmanız gerekiyor bu dönemde. Özellikle yarın ailenizin veya arkadaşlarınızın size ihtiyacı olacak, dertleşmek isteyecekler. Ne dersiniz? Birazcık da sevdiklerimize zaman ayıralım. Bazen çok düşündüğümüzde takıntılı hale geliyor. Bu takıntıdan kendimizi çekelim sevgili dostlar.